Yıl iki bin iki, üç Kasım'da seçim oldu. O zaman siyasi figürlere bakıldığı zaman bakın burada gösteriyorum. Bir, beş tane önemli isim sayayım size. Bir, Sayın Erdoğan var mıydı? Vardı.
Vardı.
AK Parti için söylüyorum.
Evet.
İki, yanında Sayın Gül var mıydı? Sayın Davutoğlu, Sayın Babacan, Sayın Abdüllatif Şener var mıydı? Var. iki bin on sekizde özellikle on beş Temmuz travmasından sonraki süreçte başkanlık sistemine geçerken tekrar bir beşli daha gözüktü orta yerde. Yine bir numarada Sayın Erdoğan var mı? Var. İki numarada kim var? Dün ip atan Sayın Bahçeli iki numaraya yerleşti. Dün yirmi sekiz Şubat'ta bu millete kan kusturmak için teşebbüs edenlerle iç içe kucak kucağa olan Beka Vadisi'nde terörist başına çiçek uzatan Sayın Perinçek geldi mi? Dün hesap sormazsam namerdim diyen bir başka partinin genel başkanı transfer olup ikinci bir kulvara yerleşti mi Sayın Soylu? Daha sonra da Harun gibi geldiler, Karunlaştılar diyen Sayın Kurtulmuş geldi mi? üç Kasım iki bin ikide başlayan serüven, beşli serüven, on, iki bin on sekizden sonra bir başka, başka beşli serüvene doğru evrildi. Türkiye'de özellikle AK Parti'ye, M H P'ye gönül vermiş benim değerli dostlarım, tabiri caizse gönüldaşlarım, diğer taraftan da İyi Parti'nin içerisinde, C H P'nin içerisinde ve diğer partilere gönül vermiş yiğit insanlar, bu iki beş tane figürü iyi analiz etmeleri lazım. İyi tahlil etmeleri lazım. Ve ondan sonra diyorlar ki Gelecek Partisi Genel Başkanı Sayın Davutoğlu'nun e, pozisyonunu, durumunu eleştirenler için söylüyorum. Yani dava denilen o kutsal kavram bugün değerini kaybedip başka ellerde, başka sahiplerle başka tarafa doğru, hatta işte geminin e, direksiyonunda işte Sayın Erdoğan ama rotasında da biz varız diyen bir düşünceye doğru geçiş oldu. Bunların iyi hesaplanması lazım.